Benimkiler hep platonik.
O ne be?
<laughs> Uzaktan sevmek yani. Ay güzel şeydir vallahi.
Bak sen Elçin ablama bak.
<laughs> Biz de genç olduk kızım. Eylül'den sonra belki ben de anlatırım bir tane, belli mi olur? <laughs> Hadi hadi daha fazla uzatmayın. Hadi yataklara, yukarıya hazırladım. Gecelik mecelik de çıkarttım. Hadi marş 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 marş.
Yok yok, ben evime çıkarım artık Elçin abla.
Ama evin kaçmıyor be kızım. Hem daha yatak sohbetleri yapacağız. Hem sahura da yalnız yemezsin. Çok güzel peynir aldım Eminönü'nden. Omlet yapacağım. Eylül, seni de kaldıralım mı sahura?
Uyandırmayı başarırsanız olur.
<laughs> Ben de ne uyandırma taktikleri var bir bilsen. Arzu da senin gibi böyle geç kalkardı. Hadi hadi, hadi doğru yatağa hadi. Hadi geç geç. Geç.